Megamag'den herkese merhaba. Olaylı Magazin gündemimizde tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Yaptığı açıklamalarla sık sık gündeme gelen şarkıcı Aleyna Tilki yıllar önce Justin Bieber hakkındaki açıklamalarıyla çok konuşulmuştu. Tilki, Justin Bieber'ın Los Angeles'ta bir otel lobisinde kendisiyle konuşmak istediğini iddia etmişti. Masa için beklerken yanındaki kişinin Bieber olduğunu anlatan Tilki, "Sürekli kulağıma bir şeyler söylüyordu. Ben de bunu yapmamasını rica ettim. Sonra bana masa ayarlatacağını söyledi. Ben de kendime söylediğim kahveden bir fincan ikram ederek teşekkür ettim. O da bana gitmesi gerektiğini söyledi" demişti. Aleyna Tilki'den yıllar boyu bu hikayeyi yalanlayan kişilere cevap niteliğinde bir hamle geldi. Tilki, dünyaca ünlü şarkıcıyla Instagram'dan karşılıklı olarak takipleşti. İkilinin bir iş birlikteliği için mi takipleştiği merak konusu olurken bizler de yıllar sonra bu hikayenin doğru olabileceğini anlamış olduk. Survivor'ın sevilen sunucusu Murat Ceylan genç kızlarımızın da gözdelerinden. Son zamanlarda adı oyuncu Gizem Güneş'le anılan ünlü sunucu sosyal medyadan yaptığı paylaşımla aşk iddialarını doğrulamış oldu. Birlikte çekildikleri kareleri Instagram hesabından paylaşan Murat Ceylan'ın sürpriz aşkı da bu şekilde belgelendi. Sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiren güzel oyuncu Yasemin Kay Allan bir dönem eski FBI çalışanı Erdal Kaya ile aşkıyla gündeme gelmişti. Çok beğenilen çiftten üzücü haber gelmiş ve ikili yollarını ayırdıklarını açıklamıştı derken ikili ayrılığa dayanamadı. Instagram hesabından paylaşım yapan Erdal Kaya, Yasemin Kay Allan'a araba sürerken çektiği fotoğrafa biraz kafa dağıtma zamanı notunu düşmüştü. Yeniden barıştılar mı sorusu akıllarda yer alırken ünlü oyuncudan da sürpriz hamle geldi. Instagram hesabından New York'ta olduğunu duyuran Allan, Erdal Kaya ile el ele fotoğrafını paylaştı. Geçtiğimiz aylarda Hacı Sabancı'nın evlilik dışı çocuğu olduğu gündeme bomba gibi düşmüş, ailenin bu konu hakkındaki alacağı tavırsa merak konusu olmuştu. Nazlı Sabancı ile evli olan ve ondan 2 yaşında bir kızı bulunan Hacı Sabancı'nın mahkemenin verdiği bu karardan sonra öğrendiği 4 yaşındaki oğlu Uzay hakkında kayıtsız davranışları ise eleştiri oklarının hedefi haline gelmişti. İddialara göre yaşanan olaya anne Arzu Sabancı el koymuş sonunda. Söylenenlere göre Arzu Sabancı Uzay'ı kabullenmiş ve bütün Sabancı ailesini Uzay'ı kabullenme konusunda ikna etmiş. Sabancıların sevilen gelini Nazlı Sabancı'nın ise bu yaşananlara tepkisi merak konusu oldu. Geçtiğimiz haftalarda final kararıyla sonlanan dizi Yalı Çapkını'nın sevilen başrolü Mert Ramazan Demir dizinin noktalanmasıyla askere gideceğini açıklamıştı. Bedelli askerlik görevini Hatay İskenderun'da yapacak olan Demir'in asker tıraşı sosyal medyada büyük ilgi gördü. Birçok takipçi oyuncunun yeni imajını beğenirken bazıları ise bu değişimi yakışmamış sözleriyle eleştirdi. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.